Arkadaşlar herkese selamlar. İddaalıyım kanalına hepiniz hoş geldiniz. Adım Kemal. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Şükür ben de iyiyim. Biliyorsunuz bir süredir bu kanalda sizlere bahis taktikleri ve elimden geldiğince sizlere yardımcı olmaya çalışıyorum. Gerek canlı olsun gerekse kupon olarak olsun e, elimi taşın altına koyuyorum arkadaşlar. E, Birçok kez de biliyorsunuz kuponda paylaşıyorum. Birçok kez taktikte paylaştım. Yani çok değerli bilgiler bulabileceğiniz bir kanal arkadaşlar. Diğer kanallar gibi işte şunu şunu yaparsanız böyle olur demiyorum. Direkt sizlere e, uygulamalı bir şekilde taktikler veriyorum. En azından daha bilinçli bahis almanız konusunda size bilgilendiriyorum arkadaşlar. E, dün yaklaşık on beş tane maçımızı e, maç paylaşmıştık. E, gördüğünüz gibi e, maçlarımız bunlardı. Göstereyim tek tek. Yaklaşık on beş maçta e, on bir tane başarı elde etmiş olduk. E, yaklaşık e, dört tanesi kaybetti. Geri kalan yaklaşık on bir tane adet maçımız kazanmıştır arkadaşlar. Aralarından tercih edip oynadıysanız e, ne mutlu bana. E, yani on beş tane bahiste on bir tane e, maç bilmek tabii ki aslında bence kolay bir şey değil arkadaşlar. Onu söylemiş olayım. on beş maçta on bir tane bilmek yani yüzde seksen beş başarı demek arkadaşlar. Bu da gayet güzel bir başarı arkadaşlar. Bugün de gene sizlere bir e, kombin yapmak istiyorum. İki tane sizlere göstermek istiyorum. En azından e, bilinçli alma, bilinçli bahis almanız konusunda isteyen tercih edebilir. Bugün sizlere iki tane kombine vereceğim. E, almak isteyenler alır, almak istemeyenler de almasın arkadaşlar. Ve güven problemi yaşayan arkadaşlar aranızda varsa bana karşı kesinlikle ve kesinlikle e, vermiş olduğum bahisleri kullanmasın ya da aralarından kafasını yatan yer varsa e, kullanabilir arkadaşlar. Şöyle ilk maçımıza bir bakalım. İstatistiklerimize bir bakalım. Yaklaşık altışar tane maça çıkmışlar. Şimdi baktığımız zaman arkadaşlar altışar maça çıkmışlar. E, ama e, altı biraz bana şey geldi, yani açık konuşmak gerekirse biraz tereddütlü geldi. Başka maçı tercih etmek istiyorum. Şimdi bakalım. Şimdi iki takım da yaklaşık görmüş olduğunuz gibi sekiz maça çıkmışlar. Bir tanesi on tane gol atmış, bir tanesi ise yaklaşık on tane gol atmış. Ortalama yirmi tane golleri var. Bölü sekiz yaptığımız zaman eşittir yapıyoruz arkadaşlar. iki buçuk üste kadar çıkma ihtimalleri var. Şimdi ise e, tam tersi yedi golleri bir hesaplamak istiyorum. E, sekiz maçta on bir tane gol yemiş ve diğeri ise on sekiz tane gol yemiş arkadaşlar. Yani toplamda yirmi dokuz tane gol yemişler. E, sekiz maçta bölü e, sekiz yaptığım zaman, eşittir yaptığım zaman üç nokta altıya kadar e, gidiyor arkadaşlar ki e, ben bu maçta kesinlikle bir buçuk üstün e, yukarısında ya da bir buçuk üstü olacağını tercih edeceğim. Çünkü iki takımın da kesinlikle yemesinde ve e, gol atmasında herhangi bir sıkıntı yok arkadaşlar. Şu maçımıza da bir bakalım, bir buçuk üstü demiş ama istatistikler e, zayıf olduğu için kesinlikle tercih etmeyeceğiz. E, şimdi diğer maçımıza gelelim. on dokuz maçı çıkmışlar. Biri yirmi altı tane gol atmış. Diğeri ise on beş tane gol atmış. Bölü yaptığımız zaman e, bölü yaptığımız zaman en fazla on dokuz tane maçı çıktıkları için bölü on dokuz eşittir yaptığımız zaman iki nokta iki görmüş olduk. Ee, bir de yedikleri golü bir bakmak istiyorum. yirmi iki tane gol yemiş. Bakın çok atanla çok yiyen e, defalarca aynı kişi. Bak dikkat ettiniz mi bilmiyorum ama yani müthiş bir fark var arkadaşlar. Bir tanesi ise on iki tane gol yemiş. Bölü on, evet, on dokuz eşittir yaptığımız zaman arkadaşlar bir nokta yedide yeme ihtimalleri var. Bakalım burada bahis bize ne verilmiş. Yani, ya şimdi şöyle söyleyeyim, bir buçuk üstü bunu e, tercih etmek bir nokta ondan bence biraz e, yani az olur arkadaşlar. Gerçi bir nokta onu az, azımsanmayacak kadar fazla. Onu da söylemiş olayım. Çünkü neden azımsanmayacak kadar fazla? Çünkü bir nokta on arkadaşlar e, kasa katlamalarda çok büyük faydalı olan bir orandır ki kullanıyorum ben bunu canlı iddiada. Bilginiz olsun, küçümsemeyin kesinlikle rakamları. İki takım, bir tanesi on iki tane maçına çıkmış, bir tanesi on üç tane maçına çıkmış, yaklaşık on dört tane gol atmış bir tanesi, diğeri ise on beş tane gol atmış. Toplamda yirmi dokuz tane gole ulaşmışlar. Bölü e, on üç yaptığımız zaman, eşittir yaptığım zaman iki nokta ikiye kadar çıkma ihtimalleri var. Yani bir buçuk üstü çıkma ihtimalleri var, iki nokta iki. Bu sefer de yedikleri golü hesaplamak istiyorum. on beş tane, bir tanesi e, gol attı, gol yemiş ve diğeri ise on yedi tane gol yemiş ve otuz ikiye denk geldik. Bölü on üç eşittir yaptığım zaman iki nokta dört, yani her türlü bir buçuk üstüne e, yemeleri de atmalarında da herhangi bir sıkıntı göremedim arkadaşlar. bir nokta yirmiden tercih ediyorum.
Şimdi bakalım şöyle bir. Şu maçımıza da bir bakalım. İki takım yaklaşık dokuz maçlarına çıkmış. Bir tanesi on beş tane gol atmış ve diğeri de yedi tane gol atmış. yirmi iki taneye denk geldik ve bölü e, dokuz yaptığım zaman eşittir yapıyorum. iki nokta dörde ulaşmış olduk. E, bu sefer de karşı takımların, ta, takımların da yediği golü görmek istiyorum. on iki tane bir tanesi yemiş ve on dört tane bir tanesi yemiş. Bölü yaklaşık dokuz eşittir yaptığım zaman iki nokta sekizi görmüş olduk. Ortalamaları iki ve iki nokta iki oldukları için şimdi bakalım aldıklarına. bir nokta sekizi tercih etmek istemiyorum. iki buçuk üstü almak da bence attıkları gole güvenerek de almamak lazım ama yedikleri gol de fena değil. Ben tercih etmeyeceğim bunu. Şu maçımıza bir bakalım arkadaşlar. Bu maçımıza da bir bakalım. Bir tane takım on üç tane maçına çıkıyor. Diğeri on dört tane maçına çıkıyor. on dört, on üç maçta yaklaşık otuz iki otuz sekiz tane gol atıyor. Ev sahibi şimdi deplasmana baktığım zaman on dört maçta on yedi tane gol atıyor. <clears throat> Baktığım zaman elli beş rakamını elde etmiş olduk. Bölü on dört eşittir yaptığımız zaman arkadaşlar üç nokta dokuzu görmüş olduk. Yani üç buçuk üstüne kadar çıkma ihtimalleri var. Şimdi önemli olan e, bu sefer yediklerine de bir bakmamız lazım. on dört tane gol e, gördüğünüz gibi yemiş ev sahibi ve diğeri ise yirmi dokuz tane gol yemiş. on dört artı yirmi dokuz yapıyoruz. kırk üç rakamını elde etmiş ve bölü on dört yaptığımız zaman eşittir yapıyoruz arkadaşlar. üçü görmüş olduk. Yani her ikisi de iki buçuk üstü uygun arkadaşlar. üç tane bahisimi seçmiş oldum. Bakalım bir nokta yetmiş dokuz. Ee, bunu bir tane daha maç seçeceğim. Sizlere en azından e, iki ve martingale sistemiyle devam etmek isteyenler bu şekilde devam etsin diye bir tane daha maç seçeceğim. İki takım da ortalama yirmi üç ve yirmi dört maçlarına çıkıyor. Bir tanesi yirmi dokuz tane gol atıyor ve diğeri de yirmi yedi tane gol atıyor. Toplamda elli altı tane gole ulaşıyorlar. Bölü yirmi dört eşittir yaptığım zaman iki nokta üçü görmüş olduk. Ortalama iki ve üç atıyorlar ve yedikleri golü hesaplarsak bir tanesi yirmi yedi ve bir tanesi otuz bir tane gol yemiş.
Şimdi elli sekiz rakamını elde etmiş olduk. Bölü yirmi dört eşittir yaptığım zaman gene iki nokta dört, yani bir buçuk üstünün yukarısında ikisi de denk geldiği için ben bunu birinci kombin olarak değerlendiriyorum arkadaşlar. İsteyen sizler de değerlendirebilir, isteyen ise değerlendirmeyebilir arkadaşlar. Şimdi ise bir tane daha bahis seçeceğim sizlere arkadaşlar. Bakma göstermek amaçlı. Bakalım diğer bahisimi de şöyle yedide olan bir maçımız var. Bir bakalım. İki takım yaklaşık on iki tane maçına çıkmış. Burada şöyle bir şey yapacağım. Bir saniye. Daha önceden de bir sizlere bir taktik göstermiştim. Onu yapmak istiyorum. Bir buçuk üst taktiği de arkadaşlar. Onu da burada sizlere göstermek istiyorum. Şimdi e, biliyorsunuz daha önceden söylemiş olduğum gibi hiçbir oran birbirine benzemeyecek e, adlı bir e, oran analizim vardı biliyorsunuz. Hiçbir oran birbirine bir, birbirine benzemeyecek oran analizim vardı. Şimdi bakalım arkadaşlar, gördüğünüz gibi e, oranlar birbirine alt üstte, yani şu kısımlarda şu kısımlarda birbirine benzemiyor. Bakın görüyorsunuz hiçbir oran birbirine benzemiyor. Aynı değil. Şimdi aşağıya geliyoruz. Aşağıda benzer bir olay var mı? Yok. bir nokta ondan Galatasaray maçını aldım arkadaşlar. Şimdi gelelim bu ikinci bahisimize. Tekrar alt üstleri bakalım. Bunda bize ekmek çıkmayabilir. Sevilla maçına bir bakalım. Hiçbir oran birbirine eşit mi arkadaşlar? Evet. Hiçbir oran birbirine şu an eşit değil. Aşağıya bir bakalım. Bakıyoruz. Hiçbir oran birbirine eşit değil. Bir yok, bir buçuk üstünü tercih etmiş oldum. Şöyle bir bakalım. Gerçi bir buçuk üstü çok düşük olduğu için tercih etmeyeceğim. Rosenborg maçına bir bakalım. Arkadaşlar dediğim gibi hiçbir oran birbirine benzemeyecek. Yani şunla şunun arasındaki hiçbir oran birbirine benzemedikten sonra aşağıya geliyoruz. Bir de bunların arasındaki hiçbir oran birbirine benzemeyecek. Bir buçuk üstü tercih ediyoruz. Bir bakalım, bir, bir tane daha bakmak istiyorum. Yaklaşık üç tane bahisimizi seçtik. Şu maçımızda da bir bakalım arkadaşlar, birbirine benzer var mı oranlardan? Gördüğünüz gibi burada yok ama aşağıda bakın birbirine yakın olduğu için biz bunu tercih etmeyeceğiz. Şöyle şunu da silmiş olayım. Yaklaşık bir nokta elli bir oranımızı elde ettik.
Şuna bir bakmak istiyorum. Gördüğünüz gibi e, alt üst olarak hiçbir oran birbirine benzemiyor. Ama önemli olan aşağıya da bakacağız, birbirine benziyor mu? Herhangi bir şekilde benzerlik yok arkadaş. Herhangi bir şekilde benzerlik yok ama şunu söyleyeyim. Bu bir nokta otuz iki bir nokta otuz olduğu için ve saatine de belli bir zaman kaldığı için e, bu maç e, birbirine benzeme ihtimali fazla. O yüzden tercih etmeyeceğim. Şuna bir bakalım. Bakalım bakalım birbirine benzer bir tane gördüm. Şuna bir bakalım. Bakalım e, sıfır beş üstü ile sıfır dört buçuk üstünün arasında hiçbir rakam birbirine benzemiyor. Burada da herhangi bir benzerlik yok. Bakalım dört tane kuponumu seçtim. Yaklaşık bir nokta seksen iki e, rakamını elde etmiş olduğum gayet de haklı sayılır bir rakam olduğunu düşünüyorum. E, kuponumuz böyle iki tane arkadaşlar. E, Telegram grubumu takip edip e, e, sizler de ulaşabilirsiniz. Ayrıyeten de şunu söylemek istiyorum sizlere. Bu arada arkadaşlar YouTube kanalımı takip edip gönderileri beğenmeyi unutmayın. En azından e, kanalıma bu şekilde destek verebilirsiniz ki son zamanlarda baktığım zaman maalesef beğeniler ve yorumlar çok az geliyor bana. Sonuçta emek harcıyoruz. Dediğim, daha önceden dediğim gibi Sezar'ın hakkını Sezar'a vermeniz lazım ki dünkü paylaşmış olduğum yaklaşık on beş tane maçtan sadece dört tanesi yattı arkadaşlar. Yani ben daha sizlere ne yapayım? Yani daha ne yapabilirim? Her şeyi açık açık sizlere gösteriyoruz. Bu ayrıca oynadığım siteyi soran arkadaşlar var. E, linkini ve linkini hem açıklama kısmına hem de yorum kısmına bırakacağım. Telegram'da aynı şekilde. Şimdi başka videolarda görüşmek dileğiyle, isteyen alsın, istemeyen almayabilir ya da kendi aralarından, yani benim paylaşmış olduğum iki tane kombinin arasından da kombin yaratabilirsiniz. Şimdi hoşça kalın, görüşmek dileğiyle.